Kadir'le beraber hepsini doldurdum. Şimdi kısmetse hadi havalimanına doğru gideceğiz. Şimdi orada görüşmek üzere. Şimdi bırak. Ya Allah ya Bismillah. Dur hepsi çıktı. Bazılarının ilk yavaş şeyi arkadaşlar. Bak hepsi çıktı. İçine de <laughs> bak yakaladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bizim onda tekrardan güzel bir video yapacağız. Bugün özlenen bir video yapacağız. Yani kuşlarımızı uzaktan salmaya gideceğiz. Bu senenin yavrularıyla beraber salacağız arkadaşlar. Yani geçen senenin kuşunu salmayacağız. Biliyorsunuz Maraş'a gidiyorduk. Maraş'ta en son çimento fabrikasını oradan döktük. Ondan sonra ara verdik, dökemedik. Sonra deprem falan araya girdi. Maraş'tan dökmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer nereye gidiyoruz biliyor musun? Direkt Gaziantep'in havalimanının o kısmına gideceğiz arkadaşlar. Yani kısmet olursa Kilis'e doğru gideceğiz yani. Şimdi o zaman biz hızlıca hemen şuradaki yapmış olduğumuz salma kutularını alalım. Yukarıya çıkalım. Kuşlarımızı güzel bir şekilde teyit edelim. Neyleri bırakacağız, neyleri bırakmayacağız bir bakalım. Ardından da hemen yola çıkıp bırakmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca geçelim. Siz de bu arada kesinlikle abone oldunuz inşallah. <laughs> Hemen başlayalım biz. Bu yeni yapmış olduğumuz salma kutusuyla beraber yapacağız arkadaşlar. Biraz yarım kaldı ama biraz çirkin duruyor ama kusurumuza bakmayın. Bunlar iyi ki de bunları yapmışım arkadaşlar. Vallahi çok işime yaradı. Nasıl söyleyeyim size. Şimdi hasta kuşumuz olduğu içine koyduk, beklettik. Garip kuşumuz olduğu içine koyduk, beklettik. Ee, ne diyeyim yani vallahi her işimize yaradı. Yani salmanın dışında vallahi damda her kuşçunun damda lazımmış arkadaşlar. Yani garibi koymayı birebir. Yeri geldi var ya, içine garibi koysan, şu sekenin üstüne koysan kuş damı duvarı öğrenir ya. O kadar söyleyeyim. Çok iyi işe yaradı. Bitmedi ama yapacak bir şey yoktur arkadaşlar. Şu an bugün böyle idare edelim. Bir şurada kapılar kalmıştı ikisinin de. Onun dışında bir de boyayacaktık falan ama öyle kaldı. Şimdi biz o zaman bunlarla bu şekilde idare edelim. Zaten e, ortalama kaç tane kuş bırakacağız? Yani bir ortalama otuz sekiz tane falan bir kuş bırakacağız arkadaşlar. Yani ortalama bunlar rahat yirmi yirmi kuş alır. Yani biz koyacağız yani. Bunlar tam yirmi tane kuş fazlasıyla alır ya. Rahat bence. Şimdi hemen bunları alalım, üst dama çıkalım. Kuşlarımızı götürüp direkt havalimanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi kümesimize geldik arkadaşlar. Şimdi bunları, bu aslanlarımızı götürüp bırakacağız. Keşke akşamdan yemini verseydim daha iyi olurdu ama yani yaklaşık yemini iki buçuk üç saat önce verdik. Ee, aslında bir saat falan daha beklesek de o zaman bıraksak daha iyi olur. Yani biraz daha sindirse daha iyi olur. Ama yakın bir mesafe yani çok uzak değil Antep'e. Şimdi burada arkadaşlar kırk üç tane toplamda güvercin var. kırk üç tane. Bunlardan neyleri bırakmayacağız onları hemen size göstereyim. Bak bu milamansımızı bırakmayalım.
Niye derseniz bu da atkınında arkadaşlar, daha çok küçük çünkü. O yüzden bu kuşu bırakmayalım. Bak daha atkınında ikişerinde arkadaşlar. O yüzden bunu bırakmayacağız. Onun dışında iki tane zaten bu senenin yavrusu var. Hemen bak bu mülemansın üstünde bir tane göğümüz var. Bir tane döşü güllümüz. Heh, hemen burada. Bu üç taneyi bırakmayacağız. Onun dışında iki tane de kırpığımız var zaten buranın içinde üç. Bir şu karalaca gibi kuşumuzu bırakmayacağız. Aynalı gibi olanı. Bir de şurada bir tane kırpık çakmaklımız var. Yani ortalama kırk üçten beş çıkartırsak ne kalıyordu lan? He, otuz sekiz tane toplamda kuş bırakacağız arkadaşlar. Bak şu kuşumuzu bile mi bırakacağız yani. Bak şimdi şunların hepsini dolduracağız. Allah'ın izniyle bırakacağız. Dur bir şöyle çekelim ki eksiğimiz ne var sonra <laughs> net bir şekilde görelim bak. Bunlar ilk defa salma kutusuna girecek arkadaşlar. Şöyle net bir şekilde alalım ki eksiğimiz bir şey varsa bilelim yani. Bak hemen gösterdik. Ve sonu. Şimdi o zaman bunları dolduralım biz. Arkadaşlar şimdi Kadir'le beraber hepsini doldurdum. Şimdi kısmetse Kadir havalimanına doğru gideceğiz. Şimdi orada görüşmek üzere. Şimdi bir tane de göğümüz ilk kapıyı açtığında kaçtı arkadaşlar. Yani otuz yedi tane bir kuş götüreceğiz. Şimdi hadi hemen şimdi başlayalım biz.
Arkadaşlar şimdi havalimanı olduğu bir bölgeye geldik. Bak buradan dönüşte zaten bu kavşaktan dönüşte Kilis arkadaşlarımız falan hepsi bilir. Bak havalimanı hemen bak şu karşısı. Bak kuleyi gördünüz mü hemen orası. Yani yarım kilometre değil. Biz çünkü kiliseye doğru gideceğimizden dolayı arkadaşlar az ileride boş bir güzel bir araziden bırakacağız. Sonra ileriden arabayı döndürüp geleceğiz. Burada yer var mı? Yok. Burada ağaçlar var. Buradan bırakamazdık. Yani ışıkları geçtikten sonra az ileride bırakacağız yani. İnşallah hepsi gelir de umutluyum yani. Kuşum gelir yani. Ondan yana kaygım yoktur. Yani otuz yedi tane bir kuş bırakmış olduk. Bir tanesi yuvadan kaçmıştı. O yüzden şimdi oraya vardı mı tekrardan başlayalım biz. Şimdi arkadaşlar havalimanını bir iki kilometre daha geçtik. Bak şurada bir parça da kuş varmış. Hemen şuna yapışalım. Şunu da götürelim kendimizle. Kadir. Bırak telefonu oğlum ya. Sen kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Az size zahmet çıkartabilirsiniz mi ya? O bir tanesinin üstü açıktı. Şimdi buradan bırakacağız. Dur. Heh. Kadir az daha beriye getirelim de arabaya dönüşünde vurmayalım. Buraya getir buraya. Kadir. Kadir az sağa zahmet kardeş. Al buraya getir şu boşta indir de. Heh. Şey yönü. Tamam. Dur bu tarafa doğru açacağız. Dur öyle yapalım. Az onu çevir. Heh. Az onun üstünü tut da kaçmasınlar ha. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi otuz sekiz tane getirdik. Şu kapakları yapmadık ya bak rezil olduk. Bak şu nasıl <laughs> yandırdı. Kardeş sizce gider mi ya?
Gider abi, gider, niye gitmez?
Güzel abi ya.
Bu arada karamış kurumuzu da Kadir'den almıştık. Kadir iyi kendi verdin lan onu bize. <laughs> Maşallah var ya çok güzel.
Evet abi.
Şimdi o zaman bırakalım. Arabaya çarpmaz değil mi? Bir etrafı kontrol edelim. Çarpacak yer yoktur arkadaşlar. Yolda biraz mesafe vardır zaten uzak. Şimdi burada bırakalım. Bir dakika. Heh, şimdi bırak. Ya Allah ya bismillah. Dur hepsi çıkacak. Bazılarının ilk yavaş şey arkadaşlar. Bak hepsi çıktı. İlkine de biraz genişten o uçağa çarpmayalım. <laughs> Dur bak bıraktık arkadaşlar. Bak uçak zaten dibimizde. Bak gidiyorlar. Dur hele nereye gidecek?
Bak uçak hemen burada dibimizde. Bizim kuş nereye gitti lan? Heh, dur şu evin etrafında.
Şu an şu an
Tam şu an otuz yedi tane.
yol arıyor şu an.
O şimdi biraz burada dolanır, ondan sonra olur. Bir uzun süre geçti biliyor musun? Bırakmadığımız arasından bir buçuk iki ay fazla oldu. Hatta iki aydan fazla da oldu. Ha iki tane kuş girecek bak.
Şu an abi onlar, onlar yükselsin, tabii yolu bulsun, dikine vururlar direkt Antep'e doğru.
Belki kilise doğru da gidebilirler. Önce benim bildiğim kadarıyla Oğuzeli'ne giderler. Ondan sonra da şeye geçerler. Ondan sonra geçerler. Bak Oğuzeli hemen yakınımızda ya arkadaşlar. Oğuzeli hemen şu tarafta. Şurası Oğuzeli. Zaten Antep arası bir on kilometre herhalde Oğuzeli'ne. Bak dur gitsinler. Öğrenecekler, yapacak bir şey yok. Ya biraz yükselirlerse zaten şehri görürler yani. Yani kısmetse bir iki haftaya Kilis'e doğru gideceğiz yani. Şu tarafa doğru gideceğiz. Bu arada da bu tarla var ya, yeşillik mükemmel. Buğday mı acaba burası?
Büyük ihtimal abi buğday olması lazım.
Bence de buğday.
Yani.
Kuşumuz daha burada döndüler. İçindeki bir yirmi tane yavru var arkadaşlar. Onlar hiç bilmiyor ya. Yani yirmi tane yavrunun ilk kutusu olmuş oldu bu. Yani direkt on beş yirmi kilometreden bak bak giden kuşlara bak. Bak buralardan bak geçen kuşlara bak. Burada bayağı bir kuş da dolanıyormuş yani. Aynen. Dur hele kuşumuz nereye doğru gidecek. Bak gidiyorlar. Bayağı bir rüzgar da var bu tarafta. Hatta bak geliyorlar şimdi. Şu an bunlar yönünü arıyor arkadaşlar. İçindeki on beş tane kuştan dolayı var ya şu an bak bize üstümüze doğru geliyorlar bak. Bak kilise mi gidecekler? Ne yapacak? Yükselemediler lan. Ama bak kilise doğru gidiyorlar. <laughs>
Size mi gidiyorlar?
Bak buradalar. Yönünü çizemediler. Parlaklık olsaydı kondururduk. <laughs> Dur hele nereye gidecek? Ben de merak ettim şimdi. Yani bak yükseliyor. Rüzgardan dolayı mı yükselemiyorlar acaba? Bayağı bir rüzgar var çünkü arkadaşlar. Bak buradalar. Şu bir tanemiz yolu biliyor gibi ya. Sürekli ayrı kalıyor bak. Bak şu an bak şu an hızını almaya başladılar.
Daha hadi git. Heh, bak. Bak gidiyorlar şimdi. Bak düzergahını çizmeye başladılar. Nereye gideceğini mi bilmiyor acaba? Dur hele neyimiz gelmeyecek. Bir tanemiz arkada kaldı ama. Bak gidiyorlar şu an. Bak şu an gidiyorlar zaten. Şimdi arkadaşlar biz de bir çıkalım. Ona göre tekrardan evde devam ederiz. Zaten artık burada tutacak <laughs> değiliz kuşu. Bak gidiyorlar. Nereye gidiyorlar lan bunlar? Bak bir dakika. Kilise doğru gidiyor bak. Anladık anladık, yakışıklısınız. <laughs> Vallahi. <laughs>
Abi böyle bir poz ver, çekmesek olmaz.
İyi bari çekin.
Ben zaten sen çek. Sen oğlum manyak mısın? Hayır hayır adam altı. Burada altı.
Bak kilise doğru gidiyor bak.
Burada bunu altı. Böyle eğil eğilerek. Sen fotoğrafı eğilerek.
Vallahi kilise gidiyormuş. Ama dönerler diye düşünüyorum ya. Bunlar var ya bugün var ya epey gelecekler. Oo orada bir parça yapıştılar. Vallahi yapıştılar bak. Kadir orada iyi bir parça yapıştılar bak.
Öyle mi abi?
He bak şu kuşa yapıştılar bence. Vallahi bu tarafta arkadaşlar bir bölükler falan var. Vallahi yapıştılar. Dur ne olacak? Bak bak her yerde kuşlar var. Bugün her şey belli olacak. <laughs> Diğer öncekilerine güveniyorum da zaten bir yirmi tane bu sene yavruları ilk kutusu ya.
Büyük ihtimal abi.
Bir şey olmaz herhalde. Gelen bizim, gelmeyen de onların olsun. Oo atmaca nasıl vurdu la kuşlara, bak bak bak. Vurdu la bence bir taneye. Orada bölükler de var. Şu an bizim kuş hangisi ben çözemedim yani. <laughs> Ortalık karıştı.
Abi çok kuş var ya.
Şimdi arkadaşlar biz eve doğru geçelim de burada ortalık karıştı zaten.
Bizden önce geldiler belki.
Şimdi arkadaşlar üst dama geldik. Bak kuşumuzun bir kısmı gelmiş. Bak burada. Bak. Batarya sarının da sarı dönemi gelmiş. Ne bak burada. Burasının içinde değil. Aa dur. Kalkmadı bir dakika. Bizim kuş çatırdadı da dur şunu da öpeyim ben. Az da öpün yanına geçse alacağım da. Gel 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 gel. Daha yuvada da kuşlarımız var. Dur bir dakika. Allah şu ne? Bu bizim değil ha.
Dur bunu alalım mı? Bir dakika, bunu yukarıdan üplemeye çalışacağım da inşallah üpleriz. Biraz çok şeydi ama. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bağış dedi biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden yem attım biraz. Gel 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 gel. Biraz bunlar sağ direkt alacaklar. Gel gel gel. <laughs> Bak yakaladım. Bazen var ya artık böyle yakalama anlarınızda atacağım arkadaşlar. Yani aç olmazsa yakalayamam bunu. Çünkü çok aç diye yakaladım ben. Bir de zaten kendisi var dedi. Bayağı bir aç dedi Mustafa. Normalde ilk geldiğimde çok aşağı olmuştu. Sonradan daha kuşlarımızdan birkaç tanesi tek gelmişti. Dedim hepsi biraz toplu gelsin o zaman göstereyim dedim. Tabii bir on dakika sonra dama çıktım, kuşumuzun yarısından çoğu gelmiş zaten. Bu da üstüne gelmiş. Bak yuvada kaç tanemiz var onu da hemen size göstereyim. Dur bunu da yuvaya bir bırakalım. Oo vallahi kuşumuz hemen hepsi gelmiş mi? Ne gelmiş? Bir taneden şüpheleniyorum arkadaşlar. En sonunda hatırlıyorsanız bir tane karalca gibi bir kuş var. Ondan şüpheleniyorum. O geldi mi? Dur uçan kuşun içinde. Bence uçan kuşun içinde de yok. Bak bunlar hep gelmiş. Bak bu sineğin yavruları falan da hep gelmiş. Bak şu daha küçücük bir kuş. O bileme gelmiş. Döşü gülümüz geldi mi acaba? Bir konsaydı hepsi. Daha da düzgün de çekemedik. Yusuf abinin kuşunu dedik aradan yakalayalım. Dur hepsi bir konsun arkadaşlar. Hepsini bir görelim hele ne yoktur yani kuşun içinde görmek. Bakamıyoruz, uçarken göremiyoruz zaten. Dur bir hepsi konsun da öyle bir şey yapalım biz. Şu da Yusuf abinin sarı döneği. Zaten şimdi bunu vereceğiz arkadaşlar. Bu zaten sürü adamın, adamla sülük biz. O yüzden vereceğiz bunu.
Şimdi arkadaşlar tekrardan dama geldim. İşte böyleler. Bak gördüğünüz gibi zorla saydım. Vallahi zorla saydım. En son saydığımda bir tane mi ne eksik vardı. O da karalca kuyruğu beyaz tekrardan en son geldi. Bu kuş var ya, niye böyle bilmiyorum yani. Kardeşi var aslan gibi. Bir şekli çirkin. Bu da şekli güzel ama icraat yok yani arkadaşlar. En sona karalca kuyruğu beyaz geldi daha biraz önce. Onun dışında hepsi geldi. Bak şu kuşu hiç beklemiyordum. Hatta videoda da gösterdim. Bak bu kuşu var ya hiç beklemiyordum. Yemin ederim karalca kuyruğu beyazdan bile önce geldi. Çünkü bu kuş var ya arkadaşlar. Yavruluktan beri hatırlıyorsanız ufak bir kırgınlık var. Bu kuşlar bir türlü atlatamıyor yani. İçinden gelen bir rahatsızlık. Bir uçumunda biraz yavaştı. Vallahi bu bileme geldi. Eksiğimiz yoktur. Yavruların ilk denemesine göre mükemmel bir şekilde uçtular. Bak hepsi burada şu an toplamda hiç eksiğimiz yok. Tam kırk üç tane şu an kümesimizde kuşumuz var. Saydım çünkü yarısı girmişti. Yarısını saydım, en son bir karaca kuyruğu beyaz eksik direkt fark ettim, o da geldi. Bir tanemiz de zaten şu göyler daha hala aşağıya konuyor çünkü. Bir tane sarı e, sarı dönek çiftçi yakaladık Yusuf abinin. Onu da tekrardan verdik arkadaşlar. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar altta bir abone ol butonu var. Onu kesinlikle hiç tıklamayı unutmayalım. Bir de bir beğeni ve bir de güzel bir yorum yaparsanız daha ben mutlu edersiniz arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hadi hoşça kalın.